Kapında kul kabul eyle. Kovarsan hangi kapıya gideyim ya Resulallah? Bunlar hangi kapıya gitsin ya Resulallah? Ümmeti Muhammediz demişler, hangi kapıya gitsinler? Sen kabul etmediğini Musa kabul eder mi sana sormak istiyorum. Estağfurullah, estağfurullah, bağışla, ben kim sana soru sormak kim? Senin kabul etmediğini İsa kabul eder mi? Senin kabul etmediğini Nuh kabul eder mi? Senin kabul etmediğini İbrahim kabul eder mi? Kime gitsin bunlar? Kimin kapısını çalsınlar? Kime ya Resulallah desip ayaklarına kapansınlar? Senin kapındayız. Burada hep bizim için ağladın. Sana en meşhur ediplerimiz Mahzun Nebi deyip geçtiler. Mahzun Nebi. İhtimal bizim bu günlerimizi görüp hüzün yaşadın. İhtimal güneşlere taç giydiren o pırıl pırıl çehrende konup kalkan hüznün altası arkasında bizim günahlarımız vardı. İhtimal bizi görüyordun, iki büklüm oluyordun, için burkuluyordu. Ama işte biz buyuz. Bugün ağladık ağlattık, ötede de ağlayacaksın. Ağlayacaksın, kaderin ağlamak olmuş. Allah bize öyle bir yol ihsan eylesin ki, peygamberi ötede ağlatmayalım. Cibril'i ağlatmayalım. Mikail'i ağlatmayalım. Asrımıza ışık saçanı ağlatmayalım. Ben kışta geldim. Ne yapayım? Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asabi baharda geleceksiniz. O bahar hediyelerinden bir demet gül alın. Mezarımın başına gelin. Selamun aleyküm deyin. Heniyenle sesini işiteceksiniz. Ve dedi ki, diyebilir miyim, bittim. Ve dedi ki, 80 küsür senelik hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında, memleket mahkemelerinde geçti. Görmediğim eza cefa, çekmediğim eziyet kalmadı. Ama her şeye rağmen milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Biraz daha yan sultanım sen. Biraz daha yan, zaman var da. Biraz daha yanacaksın sultanım.
Yakma Allah'ım. Onu da yakma, bizi de yakma. Onların onunla noktalandığı Hazreti Muhammed'i ağlatma Allah'ım. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ağlatma Allah'ım. Şu nesli de ağlatma Allah'ım. Ağlamalarıyla gül bitir Allah'ım. Şu viranezar, yıkılmış bahçelerimiz bununla bağistana dönsün Allah'ım. İrem bağlarını geçsin Allah'ım. 2-3 asırdan beri dilhun olan cemaatin gözyaşlarını dindir. Ve bizleri güldür Allah'ım. İmamı, müezzini, müftisi, vaiziyle, cemaatiyle bütün bir millet olarak tevhidin 9 asırlık bayraktarı, şu soylu, şu asil, şu necip milleti güldür Allah'ım. Güldür de güller bitsin. Hele güldürmenin fecri söktüğü andan itibaren yüreğimiz gürlüye gürlüye derin bir ümitle artık güldür Allah'ım. Camiye bir kere gelenleri de güldür Allah'ım. Kapının tokmağına bir kerecik dokunanları da güldür Allah'ım. Yumuşak kalplerini Allah'ım, iman nuruyla doldur Allah'ım. Duama tesir ihsan eyle Allah'ım. Saygısızlık yaptım Allah'ım. Edepsizlik yaptım. Ama benim şanım, halim sen biliyorsun. Kime ne diyeyim? Öteden beri hep böyle yaptım. İndim utandım. Lillahi Teala'l Fatiha. Lillahi Teala'l Fatiha.